Merhaba, ben Profesör Doktor Oztekin Oto. Bugün minimal invaziv kalp ameliyatları konusunda bana en çok sorulan soruları yanıtlayacağım. Evet, ilk sorudan başlayalım. Buyurun.
Hocam, minimal invaziv kalp ameliyatı ne demektir?
Minimal invaziv kalp ameliyatı, küçük delikten kalp ameliyatı demek ve bu eskiden 7-8 santimin altındaki kesilerle yapılanlara deniyordu. Şimdi ise 4-5 santimin altında kesilerle yaptığımız ameliyatlara minimal invaziv kalp ameliyatı diyoruz. Aslında minimal invaziv kalp ameliyatında hedef göğüs kemiğinin kesilmemesi temelde. Yani yandan kaburgalar arasından bu taraftan ya da bu taraftan yapılması hedefleniyor. Yani göğüs kemiğinin aslında göğüs kemiği kesilmeden yapılan her türlü ameliyata minimal invaziv kalp ameliyatı denmeye başlandı. Bir diğer konuda buna halk arasında kapalı kalp ameliyatı denmeye başlandı ama bu doğru değil ama büyük bir kabul gördü. Onun için buna itiraz etmiyoruz. Kapalı değil çünkü açık kalp ameliyatının tüm koşulları, yani kalbi durdurmak, kalp akciğer makinesine bağlamak, hepsini uyguluyoruz. O nedenle kapalı demek çok doğru değil. Olsun, halk arasında kabul edilen küçük kesiyle minimal invaziv kalp ameliyatlarının adı bu oldu.
Peki son zamanlarda hastalarda da bu yönde bir talep arttı mı?
Evet, kesinlikle artık hastalar beni göğüs kemiğimi kesmeden yapın diyorlar, minimal invaziv yapın diyorlar, küçük delikten yapın diyorlar ve tabii ki kapalı yapın diyorlar ameliyatı, ne olursa olsun.
Hocam, minimal invaziv küçük delikten kalp ameliyatlarının avantajları neler peki?
Başta tabii ki kozmetik avantaj geliyor. Bunu yadsınacak şey değil. 4-5 santimlik bir kesi bazen sütyen çizgisinin içinde memenin kahverengi çizgisinin etrafından keserek yapıyorum. Buna periareoler kesi deniyor ama nipple kesisi de deniyor. Yani bikini de giyse hiçbir şekilde görünmeyecek bir kesi ortaya çıkıyor. Kozmetik kesi avantaj yadsınamaz ama bunun dışında hasta hastaneden çabuk çıkıyor, yoğun bakımdan çabuk çıkıyor ve ameliyatta az travma olduğu için az kanama oluyor. Ağrısı az oluyor ameliyattan sonraki erken dönemde ve işinin başına erken dönebiliyor. Yaşlı bir hastaysa kozmetik avantaj önemsiz gibi görünüyorsa da onlarda da önemli ama yaşlı bir hastaysa, örneğin bir kurumda yaşıyorsa kendi kendine bakacak hale gelmesi daha erken dönemde oluyor. Bu ciddi bir avantaj.
Peki hangi kalp ameliyatlarını minimal invazivle yapıyorsunuz?
Artık hemen hemen tüm ameliyatları, tüm kalp ameliyatlarını küçük kesiden minimal invaziv yani kapalı ameliyat şeklinde yapıyoruz. Mitral kapak ameliyatlarını hem değiştirmeyi hem onarmayı küçük kesiden sağdan bu şekilde açarak yapabiliyorduk. Aynı zamanda aort kapak ameliyatlarını önden küçük kesiyle yapabiliyoruz. Son zamanlarda da koroner bypass ameliyatlarını son 5 yılda yapmaya başladım ve burada da çok damar hastalığında, çoklu bypass'ı da bu yolla gerçekleştirebiliyoruz. Aslında unutmamam lazım, ben minimal invaziv kalp ameliyatlarına ta 2000'li yıllarda çocuklarda kalp ameliyatlarını minimal invaziv yaparak ASD, VSD yaparak başlamıştım. Şu anda da çocuk kalp ameliyatlarını da küçük kesiden yapıyorum ama başlangıçta göğüs kemiğinin alt ucunu açarak yapıyordum. Şu anda onları da gene kenardan, yandan, kaburgalar arasındaki deliklerden gerçekleştiriyorum.
Daha önceden kalp ameliyatı olmuş kişilere ikinci ameliyat uygulanırken onu da küçük delikten uyguluyor musunuz?
Hepsi değil ama çok ciddi yeri var. Bir kere daha önceden mitral kapak ameliyatı olmuş olanlarda şimdi genellikle özellikle kapak değiştirilmişse belli yıllardan sonra triküspit kapağında, kalbin sağ tarafının kapağında kaçak oluyor. Onların ameliyatını yandan açarak sağdan ve küçük kesiyle gerçekleştirebiliyorum. Bu bir. Bunun ötesinde de yine daha önceden çocukken aort kapağı değiştirilmiş olan hasta, aort kapağı genişletilmiş olan hastalarda aort kapağına tekrar müdahale gerekirse onu önden açarak küçük delikten yapabiliyoruz. Yani sınırlı olmakla beraber evet, önceden ameliyat olan hastalarda sonradan ikinci ameliyatın minimal invaziv olması mümkün.
Küçük delikten kalp ameliyatında yaş sınırlaması var mı? Yani her yaşta uygulanabilir mi?
Biraz evvel söylediğim gibi bebekte, çocukta yapabiliyorum. Yaşlılarda özellikle avantajlı çünkü onun kendi kendine bakacak hale gelmesi açısından gerekli. Dolayısıyla bir yaş sınırlaması kesinlikle yok diyebilirim küçük delikten kalp ameliyatları için.
Ağzınıza sağlık hocam. Çok teşekkür ederiz. Bir sonraki yayında görüşmek üzere.
Teşekkürler.